Gel bakalım Mourinho Kerem. Geç şöyle geç. Ne oldu, bir şey mi istedin?
Emine abla sana bir şey soracağım.
Sor bakalım. İnşallah çalıştığım yerden çıkar.
Buranın internet şifresini biliyor musun?
Nereden bileceğim ben canım? Müneccim miyim? Bilmiyorum.
Hay Allah ya. Biraz düşün Emine abla. Belki hatırlarsın.
Peki düşüneyim. Düşünüyorum. Düşünüyorum. Ve hatırlayamadım.
Ya sen hiç internete girmiyor musun Emine abla?
Girmiyorum. Duyduğuma göre internete damsız almıyorlarmış. Zaten bu aralar damımla aram hiç iyi değil. Açık biraz.
Damın mı?
Hüseyin abin yani. Kendisine sağ kapatma cezası verdim. Hem sen neden istiyorsun bakayım internet şifresini?
Babam çok para geliyor diye bizim interneti kapattı. Belki buradan girebilirim diye düşündüm.
Sebil mi canım bizim internet? Aa, olmaz öyle şey. Yani Haluk Bey gelince ona sorarsın.
Haluk amca çok cimri. Ondan internet şifresini alabileceğimi hiç sanmıyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Merhaba.
Hayrola Mourinho?
Bizim internet şifresini soruyor Haluk Bey.
Ana.
İnternet şifresini mi?
Köstebek belli oldu galiba. Geç otur bakalım. Sen şifreyi ne yapacaksın Mourinho? Sizin evde modem yok mu?
Vardı ama çok para geliyor diye babam iki ay önce kapattı.
E iki aydır internete giremiyor musun sen?
Yok Meltem teyze, bizim apartmanda bir enayi vardı. Onun modeminden giriyordum ama o da uyandı, şifre koydu.
Ana.
Peki Keremcim, sen o enayinin modeminden girdiğin zaman internete böyle film filan indiriyor muydun?
Oo, her gece en az iki film.
Ana. Oğlum belki de e, bu enayinin kotasını aşıp dünya kadar fatura gelmesine sebep olmuşsundur. Yazık değil mi adamcağıza?
O da o zaman şifre koysaymış Haluk amca. Koydu da zaten. Dünden beri internete giremiyorum.
İyi olmuş. Şimdi sana bizim şifreyi versem sen kotayı aşarsın, bize zarar verirsin.
Sizin internetten yapmam Haluk amca. Size yamuk yapar mıyım?
Vallahi başkasına da yapmaman gerekirdi Keremcim. Ayrıca internetten film indirmek korsanlıktır, hırsızlıktır. Ayrıca cezası da var söyleyeyim.
Bunu bilmiyordum.
Bak Mourinho, istediğin zaman bizim modemden internete girebilirsin. Ama kotayı aşarsan, film indirirsen seninle külahları değişiriz ona göre.
Ayrıca öyle abuk sabuk sitelere falan da girmek yok. Maillerine bakacaksın, ödevini yapacaksın o kadar.
Tamam Meltem teyze.
Güzel, anlaştık. Şifreyi ver Meltem.
Dur, kağıt kalem lazım. Emine!
Söz verdim bak.
Tabii tabii Haluk amca.
Ay Emine, bir kağıt kalem.
Emine!
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.